Başımıza binlerce şey geldi bu emir yüzünden ya. Yahudiler ne yapsın? Bunlarda 10 emir var. <laughs> Çok kötü, çok kötü. Geç, geç. Senin kazağını. Pis zırhlı şövalye kazağı. Ay Allah'ım. Bir tane arkadaşım var. Bunun da kardeşi var böyle guncuk, tam bir piç. Tam böyle ergenlik çağında. Sen niye gülüyorsun amca? Daha anlatmadım hikayeyi. Şakanın üstüne gülersek arkadaşlar. <laughs> Bunlarda kalacağım 2 gün falan. Hayalet gibi çocuğu. Arkadaşla film izliyoruz.
Oğuzhan abi.
Anlat. Ne oldu lan?
Abi bizde kalsana.
Kalacağım oğlum, zaten sizde kalacağım.
Abi yaşasın. Abi ne olur gel sana bak bir şey göstereceğim abi.
Falan odaya götürüyor böyle.
Abi bu nasıl?
Lego'dan bir şey yapmış.
Nasıl abi? Abi nasıl, bu nasıl?
Çok iyi kardeşim, harika bir şey. Bir de şimdi misafirliktesin, çocuğa şunu diyemezsin ki. Çık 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 da diyemezsin. Misafirlikteyken evin küçük çocuğuyla ilgilenmek maalesef Türk örf, anne, teyze, yeğen, hala bir gelenektir. İyi davranacaksın. Beni de biliyorsunuz artık, anası belli programda söylüyorum. Sevmiyorum çocuk, sevmiyorum. Çocuk nasıl bir sevgisiz kalmış s**eyim. Çünkü abisi genç, bilemiyor çocuğu belli. Anne baba çocuğu öteliyor habire. Bütün sevgi açlığını ben de ana kodumun. Ben de gidermeye çalışıyorum bütün sevgi açlığını. Oturuyoruz film izliyoruz amına koyayım.
Abi Oğuzhan abi.
Ne oldu?
Bizde kalsana.
Kalacağım.
Bir daha kal abi. Hep bizde kal abi. Benim abim sen ol abi.
Takıldı bana. Oğuzhan abi diyor ödevimi birlikte yapalım mı? Ben kendim ödevimi yapmamışım senin yaşındayken. Büyüyeceğim, elin piçinin ödevini yapacağım amına koyayım. Yaptım.
Abi bilim projemiz var.
Evet. Birkaç tane kağıt parçalamış.
Abi bak şimdi Oğuzhan abi bak. Bilim projesi Oğuzhan abi.
Abi bak kağıtlar elime yapıştı. Çocuk bayağı benim onun abisi olmamı istiyor. Sonra dedi ki
Oğuzhan abi benim arkadaşlarım seni çok seviyor. Ne olursun dedi. Bir gün biz dedi bir araya geldiğimizde sen de gel abi.
Dedim ki geleceğim. Toplanmış 6-7 tane ergen piç. Bir tanesinin eli böyle hala falan. Yani artık sadece mastürbasyon yaparken böyle yapmıyor. Eli böyle götürüyor oraya falan. Full. Hayat boyu mastürbasyon. Bunlar toplanmış böyle sivilce böyle. Dedim çocuğun ne güzel dedim, sapsarı gözleri var. Patlatsa dünya yok. Bakayım öyle bir sivilce.
Oğuzhan abi Ayşe bana bakar mı?
Bakmaz! Taç! Kendine iyi bak! Büyük bir çapkın ve büyük bir romantikmişim gibi. Karşıma geçmiş 6 tane attırgan bana soruyor. Oğuzhan abi biz nasıl kaynaşacağız abi kızlarla? Dedim ki sen bu sivilceyle Discovery Channel'la kaynaşırsın anca dedim. Senin belgeselini çekerler. Patlama sürecini ele alırlar. 4 bölüme Netflix'e satarlar dedim. Buna koyayım yani. Böyle bir sivilce olamaz. Üniforma giydir yine sivil. Toplanmış çocuklar bana sorular soruyorlar bilmem neler. Bizde de şöyle bir şey vardır. Sevmesek de ergen muhabbetini bir abilik içgüdüsü ortaya çıkıyor. Yani yapamayacağın şeyleri, hiç yapmadığın şeyleri onlara anlatırsın. Şener Şen'in bir tane repliği vardı ya işte
karşımda bir aslan vardı, elimde çakı Atma Recep.
falan hani. Recep mi? Ziya pardon. Biz evde alıştık çünkü hep Recep diyoruz. Öyle karikatür vardı ya oradan. Neyse otomatik olarak gaza geliyorsun. Çocuklar soruyor. Abi kızlar nasıl tavlanır?
Ha oğlum bana soracaksın bana. Ben şöyle bir bakış atarım. Kızların hepsi zaten düşer.
Böyle anlatıyorum çocuklara bol kese. Abi sen hiç kavgaya girdin mi? Oğlum dedim kavga benim göbek adım. Bir gün dedim 5 tane adam var. Böyle anlatıyorsun abisin ya. Etrafta hiç senin akranın yok. Hepsi bebe ve inanıyorlar ya her boka. Lan ne gülüyorsun? 2 sene evvel Noel Baba'ya inanıyorlardı.
Bu sene de bana inansınlar. Ben anlatıyorum habire böyle diyorum ki çocuklar geldi daha 5 tane adam bir koydum 5'i birden öldü. Hop sivilcesi patlıyor falan derken anlatıyorum anlatıyorum anlatıyorum. Onların gözünde ben kahramanım. Bu de WhatsApp grupları var. 15'liler diye. Vallahi bak sahte takipçili falan hepsi. Bedirhan 1903.
Abi benim 15.000 takipçim var.
Niye son postunu 4 kişi beğenmiş o zaman?
Abi bu ara Instagram bir garip falan.
Siktir lan.
Abi şimdi Instagram'da algoritma değişti şimdi. Takipçiler düştü ya, o uyuyan takipçiler.
Geçen öyle oldu biliyorsunuz. Yaptığı açıklamaya bakın Instagram'ın.
Uyuyan takipçileri kaldırdık.
Lan uyuyan takipçileri kaldırsan benim 2 tane falan takipçim kalması lazım. 81 milyon uyuyoruz burada. Instagram. Yapma! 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 Neyse o WhatsApp gruplarından birbirlerine gaza getiriyorlar. Abi Oğuzhan abiyle konuşuyoruz. Herif 20 kişiyi dövmüş. Abi arkamızda artık Oğuzhan abimiz var falan. Hepimizin çocukken kral yaptığımız abilerimiz yok muydu gözümüzde? Ben onların gözündeki kraldım. Abi peki sen karate biliyor musun? Ne karatesi oldum? Ben 9 sene full kontak yaptım. Yani adamı bir koyarım nefesini keserim. Nerelere vurulacağını iyi bilirim. Anlatıyorum, havaya giriyorlar, gaza giriyorlar. Bir de yalandan şey gösteriyorum çocuklara. Bak Sen gel bakayım Orhancan.
Gel bakayım şimdi sen.
Orhancan. Yani dedesinin ismine saygıdan çocuğa Orhan koyuyor ama yeni nesile de uyusun diye bir de Can ekliyor. Orhancan. Bekir gel sen gel bu sefer. Hadi sanki düğünde dansa kaldırıyorum ya bir saat <laughs> diye geliyor gel buraya. Bunun gibi bir sürü tip düşün karşımda. Uygulamalı gösteriyorum.
Bak abim şimdi mesela kavgadasın, korkmayacaksın. Vur bakayım bıçağı buradan, sapla bakayım bıçağı buradan. Bak hop hop
Kırdım bileni, gördünüz mü çocuklar? <laughs>
Bak şimdi yukarıdan at bıçağı, yukarıdan at. Tık hop çık
sıkar çıpa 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 çıpa. Gördünüz mü çocuklar? Gördünüz mü? Havaya girdim. Şimdi kavgadasın. Gel bakayım buraya. <laughs> Sanki amına koyayım her gün profesyonel kavga ediyorum ben. Bak anlatışa bak. Bak burada kemikler var. Görüyor musun o kemikleri? Bak bak şimdi. Hop tuttum. Bak hareket edemez. Bak hareket edemez. Gördünüz mü çocuklar? Gördünüz mü? Böyle kavga edeceksiniz. Gel bakayım buraya. Rakibiniz karşıda. Rakip mi? Rakibiniz karşınızda. Böyle de yağır bir şey. Hiç önemli değil. Çat vur kulaklara. Küt küt vur kafayı. Düşür yere. Üzerine vur. Anladınız mı? Anladınız mı çocuklar? Lan böyle anlatıyorum. Anlattım anlattım. 3 saat. Bunu dövdüm. Şunu dövdüm. Şimdi bu kardak kayalıklarını bizim sat komandoları aldı zannediyorsunuz değil mi siz? Ben aldım. Artık bokunu çıkarttım ya. Çocuklar 2 sene daha çalışırsam ben kurşun geçirmem mesela. Bak vur. Bak vur. Gaza geldim. Lan Harry Potter'ı izleyip uyuyan çocuğa anlattığım hikayelere bakın. İşin kötüsü çocuk inanıyor da ben de inanıyorum. Abilik bunları gerektiriyor. Acıktım abi, dedim ki hepinize benden McDonald's. Hadi dedim, McDonald's diyebiliyoruz mu? Reklam oluyor mu? Olsun. Burger King. Pizza Hut. Ne var la başka? KFC. KFC'de böyle altı bacaklı tavuk yiyorlarmış, doğru mu? Hani hepsini söylersen hiçbirinin reklamını yapmış olmaz mısın? Tamam. Dedim ki bunları McDonald's'a götüreyim ben. Hadi dedim çocuklar gelin bakalım. Bir tane Antalya'da Antalya 2000 bilmem ne 2000 diye bir tane bir AVM var. Şimdi hala var mı bilmiyorum. Yazık Karum gibi oldu onun kaderi de. Karum mesela Ankara'nın en sağlam AVM'siydi. Şimdi yazık butikçilerle doldu falan. Bir tek Bülent Mert var Karum'un kalitesini arttıran. Hepsi bir yemek söyledi. Kasiyer kız böyle geldi dedi ki aha dedi sana siparişlerinizin hayırlı olsun. 20 dakika var. 20 dakika boyunca isterseniz burada bekleyebilirsiniz, isterseniz dışarıda bekleyebilirsiniz dedi. Ben de sigara içiyorum. Dedim ki çocuklar gelin dışarıda bekleyelim. Bir de çocuklara biraz önce o kadar büyük savaş ve dayak hikayeleri anlatmışım ki. Şu kadar şu kadar böyle yazık amcalar geliyor falan. Yaşlı böyle. Onlara falan şekil koyuyorum böyle. Bir izin ver de geçelim dayı. Çocuklar aa sen abimiz yanımızda falan yapıyor ama atarı yaptığım adam 200 yaşında. Sen ıh değil mi, ölecek.
Ona falan atar yapıyorum derken bir tane koşarak üstsüz altında eşofman altı olan böyle terlik bir herif geldi böyle. <laughs> Yanında durdu böyle, tamam mı? Dedim amına, bir de huylandım. Biraz da büyük iri de bir kardeşimiz. Çocuklar tabii rahat.
Ha, Oğuzhan abimiz var ya. Ne olur ki?
Falan yapıyorlar. Ben de dedim ki oğlum karizmayı bozma. Bir tane adam var. Yağır. Orada gerçekten iyi kavga ederim. Yani oğlum her türlü ağzını yüzünü eline veririm yani. Bir kişi var. İki kişiye kadar ben biliyorsunuz zorlanabiliyorum. Oğlum ben zamanında dayak yemekten deri ceket aldım. Darbe yemiyor diye. Vallahi millet karizma için gider deri ceket alır ya, ben darbe yemiyor diye deri ceket aldım. Yani çok dayak yemişliğim de olduğu için dayak atmayı da biliyorum. Dedim ben bunu yerim. Ama kaplanmış mı, sıçlanmış mı, bir şey olmuş ya da antibiyotik üzerine biskimiş mi, ne bok olmuş. Böyle <laughs> duruyor yanımda. Dedim birader hayırdır? Şöyle dedim biraz geri dur. Adam şöyle yaptı bak. Bana döndü. Sağ kolu kanlar içinde. Şıp şıp kan damlıyor. Kan akan kolunun elinin parmağında da böyle bir jilet var. Çocuklar. İki tane daha lavuk koştu yanında. Bir tanesinin elinde ekmek bıçağı var bayağı. Bunlar üç kişi oldu. Ben oradayım. Herifin üzerindeki derisindeki parmak izlerim duruyor. Daha itmişim. Adamı da itmişim.
Namık dedi ben bunu da doğrayacağım. Kendimi doğradım, bunu da doğrayacağım. Doğrayacağım, doğrayacağım.
Bu arada ruhumu teslim ediyorum. Ben anlattım ya hikayeleri. Bu amına kodumun Osmancan'ı gaza gel. Oğuzhan abim var Allah'tan dedi. Kalktı tamam mı? Siz dedi kimi kesiyorsunuz lan? Kime kesiyorsunuz? Osman sivilcesinin üzerinde yükseliyor. Yapma dedim Osman. Yiğidim yakma biz dedim. Kanaması var dedim yazık Osman. Ben direkt böyleyim herife. Ambulans mı arasak beyefendi acaba falan dedim. Dedi ben bunu doğrayacağım. Osman kalktı ama. Abi Osman abi yol ver dedi. Koyayım hepsini falan. Aa, sesi kalınlaştı 30 saniyede. Bana denk geldi. Tam ergenlik ses kalınlaşması bana denk geldi. Lan evde böyleydi. Orada abi kavga çıktı Osman abi. Dedim Osman saldır. Attım Osman'ı kaçtı. Bu arada o günün hala izi şuradadır. Bir insan kendi parçasını havada görür mü? Tamam görür. Öyle değil. Senden bağımsız havada. Sadece şunu hatırlıyorum. Osman coşunca salak. Osman kaç! Kaç! 4. Ay. Salak 16 yaşında. Herif şöyle yaptı bak, Osman coşunca jileti almış böyle parmağı arasına. Böyle kaldırdı elini, ben de gayri ihtiyari ne yapacağım amına koyayım. Kolumu böyle yapmış bulundum bak. Bir koydu jileti buraya, et parçası benim havada. Oğlum kendi et parçamı gördüm ya havada. Osman, Osman, anasını bak. Herif burada jileti bana koydu. Osman burada böyle yaptı bak Osman'a. Dedim. Benim adım. Kaçın dedim. Berke. Efendim abi kaç. İstemeden bunu yapıyoruz abi çocuklara. Kendimizden küçük, kendimizden güçsüz, kendimizden aptal birini gördüğümüz zaman <laughs> şaka yapıyorum Emir. Böyle yapıyor bir de. Oğuzhan abi yine buna mı sataşacaksın? Sataşmayacağım. Şu gözümün kızarıklığını görüyor musun? Neden? Bu ne yüzünden? Ya bugün pin çekeceğiz. Bir uykumu alayım ya. Dün gece konser vermişiz. Allah rızası için azıcık uyuyayım. Abi sen de kalabilir miyim? Kal! Kal! Dedim alt katta yat. Ev dubleks. Ben dedim yukarıda yatarım. Dubleks ama loft. Yani duvar yok. Hemen böyle bakınca aşağı görebiliyorum bunu. Ya arkadaş, büyük ustalarımızın, dedelerimizin lafı vardır.
İnsan cehennemini de cennetini de bu dünyada yaşar evlat
derler. Biz de ne diyor lan bu koydum dinlemeyiz. Dinlememiz lazımmış. Bu ibine öldüğü zaman pırıl pırıl gidecek diğer tarafa. Neden? Çünkü bütün acısını bu dünyada çekiyor. Ya arkadaş birçok profesöre göre, bilim insanına göre benim şimdi size anlatacağım olayın adı horlama. Tamam mı? Ama vallahi değil. Bana bir şey diyeceğim. Allah aşkına.